Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel kum boncuklu bir oya yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Ama ben önceden ilk iki sırasını yapmıştım. Aralara dört tane zincir çekip arada bir tane tığ batısı bırakıp ikinciye batıp kapatıyoruz. Şöyle iyice göstereyim anlamanız için. Bu ya dört sıradan oluştuğu için tığ batısıyla birlikte dört sıra olduğu için ben çok fazla uzatmak istemedim. O yüzden iki sırasını yaptım arkadaşlar. Şimdi son sırasını sizlerle birlikte yapmak istedim. Sizi daha fazla bekletmeden yapmaya başlayalım. Hadi bakalım hayırlısıyla bir, iki, üç, dört zincir ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip zincirimizi şöyle döndürüp buraya bir yuva yapıyoruz arkadaşlar. Üstüne bir, iki, üç tane zincir çekip şöyle döndürüp bir tane trabzanla yuvanın içine girip kapatıyoruz. bir, iki, üç ve dört oldu. Üstüne üç tane zincir çekip, pardon, ipim masaya değince ses çıkıyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş tane sık iğne ile burayı doldurup altıncı yuvanın içine batıp kapatıyoruz. bir, iki, üç tane zincir daha çekip buraya dört tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç ve dört. bir, iki, üç tane zincir çekip burayı dolduruyoruz. Sık iğne ile iki oldu. üç, dört ve beş. Altıncı yuvanın içine batıp kapatıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir daha çekip burada tekrar trabzan yapıyoruz. Çiçeğin her bir yaprağı dört tane trabzandan oluşuyor arkadaşlar.
dört oldu. üç tane zincir çekip tekrar buraya batıp kapatıyoruz. iki, üç, dört ve beş tane sık iğne ile kapatıp buraya altıncıyı batıp kapatıyoruz. Üstüne bir, iki, üç, dört tane zincir çekip diğer boncuklu kısmın tepesine batıp kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir daha çekip ve burada tekrar boncuk kapatıp araya dört tane zincir daha çekip buraya kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, işlem böyle. Bakın çok güzel, çok hoş bir oya oluyor inanın. Ütüleyince daha da güzel duracak. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar örneğim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Oyamı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu arada ben bu örneği bundan tam on belki daha da fazla uzun zaman önce yapmıştım. Son halini size göstereyim. Çok kullanmama rağmen inanın hala böyle bu kadar güzel durabiliyor. Dört kenarlı çok güzel bir oya. Hepinize yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu da yeni örneğimiz yapmış olduğumuz. Hoşça kalın.